Aşkım dayanmamız lazım.
Dayım olsaydı. Dayım olsaydı.
O ne yapardı? Hı, yaptım diye bağırır.
Artık tek başımayım, pes etme. Yazıyor orada, yazıyor artık tek başıma.
Hadi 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 hadi.
Ay, sıska bebek.
Hadi hadi hadi. Çabuk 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 çabuk. Ye ye ye. Tut sağ tarafa. Evet yendik, bitti.
Yeah.
Bence bitti.
Wow. Yok bence bitmedi. Bu çok korkunç bu arada.
Kollarını tutacağız. Kollarını tutacağız. Gel.
Ne kolu?
Gel kollarını tutacağız.
Time to finish this.
Bağlayacağız birbirine. Hadi gel.
Geliyorum. Y mi diyor?
Evet aşkım, Y'ye basıyorsun. Aşkım hop. Ha. Yaklaştır hadi bana. Ne yapacağız?
Ben hareket etmiyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ben gözlerini hareket ediyorum. Sen de.
Kind of.
Çıkan tuşa basacaksın.
Tried to kill us.
Y'ye bas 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 bas. Gözlerini çekiyorsun. Ay.
Tamam, siz kazandınız.
Aa gözünü çektim. Sen de çek.
Ben de çekmek istiyorum. Çünkü çok bize çektirdi o.
Değil mi?